Sevgili YouTube ailesi, güzel bir cumartesi sabahından yeniden birlikteyiz. Çeşitli ekonomi konularında sizinle bilgi paylaşacağım. Öncelikle bir teşekkür sunmak istiyorum. Her zaman işitme engelli kardeşlerime de erişmek istedim ama böyle bir fırsatım yoktu. Kubilay Tabak adlı bir kardeşim Türkçe altyazı hazırlıyor. Kendisine burada çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok büyük bir hizmet. İnşallah yakında başka dillerde de yayın yapacağız. Bunu yabancılardan çok İngilizce öğrenmek isteyen kardeşlerime destek olmak için yapıyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Bazen konu icabı siyasete girsek de, piyasalara girsek de burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Siyasi polemik veyahut da siyasi analizden uzak duruyorum. Bu videoların tek amacı eğitim vermek, Türkiye'de ekonomik bilinç düzeyini bir denli olsun yükseltmektir. Eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen paylaşın ve lütfen abone olun. Bugün ilk videomuzu küresel konjonktür üzerine çekmek istiyorum. Arkasından da Türkiye'deki ekonomik verileri değerlendireceğim. Çünkü çok zor bir dönemeçe girdik. Bunu her zaman anlattım ve yazdım. Dış konjonktür anlaşılmadan Türkiye'yi irdelemenin imkanı yok. Çünkü biz dışarıya göbeğinden bağlı bir ekonomiyiz. Her ülke bir denli dışarıya bağlıdır. Bizim bağımlılığımız finansman kanalından geliyor. Türkiye her sene takriben iki yüz yirmi milyar dolar dış kaynak bulmak zorunda. Bu milli gelirimizin yüzde yirmi beşi civarında ediyor. Dolayısıyla bu dış kaynağın maliyetini etkileyen jeopolitik riskler, bizim içinde bulunduğumuz gelişmekte olan ülkelerin risk iştahı ve tabii ki dünya faizleri bizi çok etkiliyor. Bunlara karşı fevkalade hassasız. Şimdi bunların bir analizini yapmaya çalışacağım. Ve Türkiye'nin niye önümüzdeki iki üç yıl içinde çok dalgalı bir denizde seyredeceğini elden geldiğince izah etmeye çalışacağım. Jeopolitik risklerden başlayalım. Dünya ticaret savaşlarını konuşuyor. Bu da Trump'ın bize e, saldığı ek demir çelik vergileri vasıtasıyla bize ucundan dokundu. Tabii ki demir çelik sektörü önemli. Bu vergiler de önemsiz demiyorum. Ama biz genelde ticaret savaşlarını çok kenardan izleyen bir ülkeyiz. Bizim açımızdan çok daha önemli olan A B D'nin Rusya ve İran'a açtığı adı konulmamış savaş. Bazı gerçekleri açıkça anlamamız gerek. A B D, İran'ı Suriye'den çıkartmadan kendisi de çıkmayacak. A B D, Rusya'nın bölgemizde ve Avrupa'da nüfus sahasını genişletmesinden fevkalade rahatsız. Rusya'yı da kendi sınırlarına geri sürmek istiyor. Özellikle Rusya'nın A B D seçimlerine müdahale etmesi Amerika Birleşik Devletleri'ni çok rahatsız etti. Bütün bunlara baktığınızda bölgede Türkiye'nin çok kıymetli bir varlık ve müttefik olduğunu görüyorsunuz. Gerek İran ve Rusya gerek Amerika Birleşik Devletleri bizi kendi saflarında tutmak için yoğun bir çaba gösteriyorlar. Bu çabanın doğal bir sonucu olarak önce ikna, arkasından da tehdit yöntemleri devreye girecek. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi tehdit edecek birçok yöntemi var. Kendi kanunlarını ihlal ettiğimiz gerekçesiyle finansal kurumlarımıza ve siyasetçilerimize ceza uygulayabilirler. Ben bunların haklı veya haksız olduğunu tartışmıyorum. Ama şu bir gerçek. Amerikan doları ile iş yapan, Amerika ile iş yapan her şirket, Türk olsun yabancı olsun bu yaptırımlardan etkileniyor. Rusoil bile İran'la iş yapmıyor. Avrupa şirketleri Avrupa bu konuda bir koruma kalkanı sağlamış olmasına rağmen İran'la iş yapmayı reddediyorlar. Dolayısıyla eğer Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye yaptırım uygulama yoluna giderse çok ağır bir mali ekonomik bedel ödeyeceğiz. Türkiye önümüzdeki ay içinde Rahip Brunson'ı serbest bırakmaya zorlanacak. Eğer bunu yaparsak arkasından Rusya ile siyasi ilişki, ekonomik değil siyasi ilişkimizi bitirmek, mesela S dört yüzleri iade etmek, NATO saflarına yeniden katılmak, İran yaptırımlarını harfiyen uygulamak koşullarıyla yüz yüze bırakılacak. Bunları uygulamadığımız takdirde dış finansmana erişmemiz çok pahalı olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin finansal yaptırım tehdidinin şimdiden Türk bankalarının dış krediye erişim maliyetlerini yükselttiğini görüyoruz. Akbank sendikasyonunu büyük ölçüde yeniledi. Geçen seneye nazaran takriben altmış beş baz puan, yani sıfır altmış beş yüksek maliyet ödedi. Bunlar size çok küçük rakamlar gibi gelebilir ama inanın bana bankacılar açısından e, ciddi bir zarar. Exim Bank e, başarıyla sendikasyon kredisini yeniledi. Onlar da Avrupa'nın baz faizi olan Euribor'un artına iki yüz seksen beş baz puan ödediler. Geçen sene ne ödemişlerdi bilmiyorum ama bu akıl almaz yüksek bir oran. Bu bizim karşılaştığımız jeopolitik riskler ve biz Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimizi düzeltmeden dış kredide daha ucuz maliyetlere kavuşamayacağız. Hatta Kasım ayından itibaren bazı ambargolarla da karşı karşıya kalırsak dış kredi bulmamız da zorlaşabilir. İkincisi, Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası duruşlarına bakmak zorundayız. Çünkü bunlar dünya faizlerini etkiliyor. Amerikan ekonomisi halen gelişmek, gelişmiş ülkeler arasında dünyanın en hızlı büyüyeni. Dün de A B D istihdam rakamlarını gördük. Beklentinin altında kalsa bile üç aylık ortalamada A B D aylık yüz doksan bin civarında istihdam üretiyor ki fevkalade bir başarıdır. Halen yıllık yüzde dört civarında büyüyor ki e, optimal temponun yani kapasitesinin iki misli üstündedir. Zaten Fed Başkanı Powell da Amerikan ekonomisinin başarısından çok etkilendiğini söyledi. Özetlemek gerekirse Fed yalnız iki bin on sekiz değil iki bin on dokuz ve muhtemelen iki bin yirmi yıllarında da faiz arttıracak. Size bir örnek vermiştim. Akbank bir sene öncesine nazaran dolar bazında altmış beş baz puan daha fazla faiz ödedi. Libor olarak da yüz yüz yirmi beş baz puan daha faiz ödedi. Önümüzdeki iki yıl içinde Akbank gibi büyük ve kaliteli bankaların ödediği faizler iki yüz iki yüz elli baz puan daha artabilir. Tabii bunlar bize T L kredi maliyeti olarak geri dönecek. Avrupa Merkez Bankası da gelecek senenin ortalarından itibaren negatif faizi sonlandırarak yavaş yavaş pozitif faize dönecek. Dolayısıyla Exim Bank gibi bankalarda Euro bazında kredi alırken daha yüksek maliyetler ödemek zorunda kalacaklar. Tek sıkıntımız bu da değil.
Aynı zamanda Q E dediğimiz sonsuz para basma politikaları da sona erdi. Fed halen bilançosunu daraltıyor. Yani para tabanı veyahut da rezerv para dediğimiz miktar daralıyor. Avrupa Merkez Bankası da bu sene sonunda para basmayı, karşılıksız para basmayı sona erdirecek. Tabii dolar ve euro arzı daraldığı zaman veyahut da artık artmadığı zaman arz talep dengesine göre bu para birimlerinin de değeri artacak. Bu da bizi zorluyor çünkü Türk lirasını baskı altına alıyor. Bu yüzden de zor bir durumda kalacağız. Çünkü Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın bilançoları ekonomilerine göre çok büyük. Yani para tabanları çok büyük. En az önümüzdeki beş yıl boyunca bilançolarındaki tahvilleri boşaltarak, piyasalara kusarak para tabanlarını daraltacaklar. Bu süreç zarfında da muhtemelen fonlar bizim gibi ülkelerin tahvillerini satıp yeniden kendi ülkelerine dönecekler. Bu da bize sıcak para gelmesini zorlaştıracak. En sonunda tabii Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin sıcak para cezbetmesini zorlaştıran kendi sorunları var. Birincisi, bizim gibi ülkelerin en büyük cazibesi çok hızlı büyümemiz ama bu artık gerçek değil. Biraz önce bu yayına başlamadan önce International Institute of Finance'in yeni raporu yayınlandı. Gelecek sene Türkiye'nin daralabileceğini söylüyor. Biz gelecek sene International Institute of Finance'in araştırma yaptığı elli sekiz ülke arasında daralma göstermesi muhtemel dört ülkeden biriyiz. Bu çok kötü bir durum. Bizim cazibemizi ortadan kaldırıyor. Ama yavaşlama bize mahsus değil. Ülkelerin aylık temposunu, durumunu ölçtüğümüz P M I, Tedarik Yöneticileri Anketi diye bir barometre var. Buna göre yılbaşından Eylül ayına kadar gelişmekte olan ülkelerin temposu iki puan kadar düştü. Başta Çin olmak üzere hepsi yavaşlıyorlar. Buna karşın gelişmiş ülkeler hala yılbaşlarındaki tempolarını koruyorlar. Gelişmiş ülkeler büyüyüp gelişmekte olan ülkeler yavaşladığı zaman para gelişmiş ülkelere gidiyor. Bunun da ötesinde dediğim gibi euro ve dolar değer kazanıyor. Dün belki piyasaları takip etmişsinizdir. Amerika'da bütün dünya için borçlanma göstergesi teşkil eden on yıllık faizler üç nokta yirmi üç ile iki bin on birden bu yana en yüksek seviyesine çıktı. Bunun bize karşılığı ne oldu? Bizim on yıllık faizlerimiz yüz yirmi beş baz puan civarında arttı. Dolar endeksi doksan altıya dayandı ki daha önce yüzleri görmüştü. Sonucunu gördünüz. Bir hafta içinde Türk lirası dolara karşı altıdan altı on beşe kadar değer kaybetti. Bu hemen hemen bütün dünya paraları için geçerli. Mesela Hint rupesi son yirmi yılın en düşük seviyesine geldi. En son olarak da şunu ekleyeyim. Birçok ülkenin kendine özgü sorunları var. Çin tabii ticaret savaşlarından dolayı darbe yiyor. Arjantin zavallı artık o yani I M F'ye muhtaç olmuş durumda. Türkiye işte bu Batı'yla mücadelesinden ve garip ekonomik politikalarından dolayı yabancılar tarafından tercih edilmiyor. Venezuela bir iç savaşın eşiğinde. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde beyaz çiftçilerin elinden topraklarını alacak bir toprak reformu çok büyük bir tartışma yarattı.
Brezilya'da aşırı sağcı, işte İncil'e, İncil'i kaldırıp oy toplayan bir aday Cumhurbaşkanlığına gelebilir. Ve liste böyle devam ediyor. Yani BRIC'ten geriye pek bir şey, BRIC dediğimiz Brezilya, Rusya, Rusya'nın zaten sorunları malum. Hindistan, Hindistan'da büyük bir finansal kurum ciddi bir sıkıntıya girdi ve Çin'den geriye pek bir şey kalmadı. Bütün bu nedenleri topladığınız zaman Türkiye'nin ekonomik başarısında A K P'nin payını inkar etmiyorum ama Türkiye'nin ekonomik başarısında ve parlamasında büyük rol oynayan, gelişmekte olan ülkelere akan paranın artık sona erdiğini, bundan sonra bizim dışarıdan ucuz kaynak temin etmek için çok fazla çaba göstermemiz gerekeceğini göreceksiniz. Üstelik bu geçici bir durum değil. Geçmişte de mesela biz Gezi olaylarını hatırlıyoruz. O dönemde Bernanke'nin söyledikleri yüzünden gelişmekte olan piyasalar sekiz haftalık bir çalkantı yaşamıştı. Ama bu sekiz haftalık bir çalkantı değil. Biz önümüzde üç yıl sürecek çok sert rüzgarların olduğu bir okyanusa girdik. Türkiye kendini buna göre hazırlamak zorunda ve en iyi çareleri, en iyi politikaları uygulasa dahi hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra para bulmakta ve büyümekte zorlanacağız. Ben Deniz Atilla Yeşilada. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.